Şimdilerde bir iddia ortalıkta dolaşıyor. Ana haber bültenlerinde yorum yapmak yasaklanacak. T R T'de olduğu gibi spiker haberi olduğu gibi sunacak, yorum yapmadan geçecek. Bunun nedeni ne? Fatih Portakal ve benzeri sunucular haberi sunarken aynı zamanda da yorum yaptığı için daha fazla kişiye ulaşıyorlar. Yani evimizin bir evladı, bir abisi gibi. Bizimle resmen diyalog kuruyorlar. Haber de aklımızda daha kalıcı oluyor. Haliyle vatandaş da kendisine yakın hissettiği için, bir de doğruları konuştuğu için, gazetecilik yaptığı için Fox ana haberi zirveye çıkarıyor. Tele biri zirveye çıkarıyor. K R T'yi zirveye çıkarıyor. Can Ataklı'yı zirveye çıkarıyor. Halk T V'yi zirveye çıkarıyor. Uğur Dündar'ı zirveye çıkarıyor. Şimdilerde ise bunun hazırlığı içerisindeler mi acaba? Çünkü geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı. Şu an bir kanunu yok ama böyle bir şey yapılabilir. Ama bizim tarafta da diyor işte bu işi yapan, doğru düzgün vatandaşı bilgilendiren kişiler yaptığı için onların da işine engel olmamak adına yorum yapmayı yasaklamak istemiyoruz diyorlar. Ya bir şeyi yasaklarsanız o cazip hale gelir. Siz ana haber bülteninde yorum yapmayı yasaklarsınız. Fatih Portakal yorum yapamaz. Tamam, güzel. Fatih Portakal da ana haber bülteninin sonuna bir program ekler. Günün yorumu şeklinde. O gün on tane güncel olay mı yaşanmış önemli? O güncel olayı yorumlar. Böyle bir programla karşımıza çıkar. Ana haber bülteninde haberi yorumsuz sunacaksa Fatih Portakal, bu işin çözümü var. Karşımıza çıkar, günün gündemini yorumlar. Can Ataklı nitekim gerek Tele bir ekranlarında her sabah gerek YouTube üzerinden bu şekilde yapıyor. Yani siz ana haber bülteninde yorum yapmayı yasaklarsanız bunun önüne engel mi olmuş olacaksınız? Fatih Portakal söyleyeceklerini çıkıp yine söyleyecek. Bugün kişilerin Twitter hesabı zaten bir gazete görevini, bir televizyon görevini üstleniyor. Twitter hesabında milyonlarca takipçisi var Portakal'ın. Ana haber bülteninde yorumunu yapmaz, Twitter üzerinden milyonlarca kişiye ulaşır. Bugün o anlı şanlı gazetelerin tirajı o kadar var mı? Fatih Portakal'ın tirajı kadar var mı? Böyle bir mantık olabilir mi? O yüzden Fatih Portakal yasaklanacak, Fatih Portakal'a yasak gelebilir, ana haber bültenleri yorumsuz olacak gibi şeyleri hiç gündeme dahi getirmeyin, gündeme dahi almayın, düşünmeyin bile. Boş uğraş olur. Boşuna meclisi yormuş olursunuz bunun için kanun çıkarmak için. Meclisin uğraşacak daha çok işleri var. Siz emeklilerin problemini konuşun. İşsiz gençlerin problemini konuşun. Mülteciler meselesini konuşun. Ekonomi nasıl düzlüğe çıkacak korona sonrası? Üretim nasıl artırılacak? Bunları konuşun. Vatandaşın dükkanları aylardır kepenkleri kapalı. Bir çözüm bekliyor. Korona salgını bir an önce bitsin, hayat normale dönsün, piyasa canlansın, üretim canlansın istiyor. Vatandaşın tek derdi, tek problemi bu. Fatih Portakal şunu yapmış, bunu yapmış, şu yorum yapmış, bu öyle olmuş değil.
Vatandaşın gerçek gündemini konuşun. Gerçek problemlerini konuşun. Fatih Portakal'ın ana haber bülteninde yorum yapmasını yasaklarsanız Twitter'da karşımıza çıkar. Fox T V ekranında günün yorumu şeklinde başka bir programla karşımıza çıkar. Engelleyemezsiniz, durduramazsınız. Yıllar yıllar önce Can Ataklı Star televizyonundaydı. Star'a el konulmuştu. Orada bir mücadele veriyordu. Ne oldu? Can Ataklı silindi gitti mi? Hala karşımızda. Halk T V'de çıktı karşımıza. Tele bir'de çıktı karşımıza. Korkusuz gazetesinde çıktı karşımıza. Susmadı. Fatih Portakal mı susacak?